Selamünaleyküm. Bu kadar dert ve sıkıntı dinliyorsunuz. Allah razı olsun. Siz de insansınız. Dert ve sıkıntılarınızı anlatıp rahatlıyor musunuz? Hmm. <laughs> Bu sıkıntılı bir soru. Biraz e, öyle olmuyor. Yani bizim öyle dert ve sıkıntılarınızı, sıkıntılarımızı anlatabileceğimiz bir e, yaşayan insan yok. Hatta yani yaşam benim için yaşamayanlardan da yok, öyle söyleyeyim. Bir ara şeyde ne o? Yani çok seneler önce e, Uludağ'da Bakacak'ta bir çam ağacı seçtiydim kendime. O da Hazreti Ali Efendimiz gidip bir kuyuyu anlatıyormuş ya. O böyle e, kalbime geldiydi. Bakacağa çıkıp orada e, bir çam ağacına böyle anlatıyordum biraz böyle. Aslında çam ağacı şey, ne o? İşin görüntüsü. Sonra bir gün ne olduysa oldu. Böyle genelde oraya işte e, dersten sonra on ikiden birden sonra filan gidiyordum. Şimdi rahat konuşuyorum, gitmiyorum <laughs> artık da o yüzden. Ne, neyse bir gün gündüz gittim oraya. Nereden gittiysem gündüz gittim, bir baktım vay çam ağacı her tarafından reçine akıyor, ağlıyor böyle, baktım bir suret gördüm ağlıyor orada. Yok dedim ya. Sen dedim bundan sonra buna da anlatma. Ondan sonra öyle e, hiç kimseye anlatmamaya şey yaptık. Benim öyle bir anlatma şeyim yoktur zaten, oldum olası. Çok öncesinden, dervişlik öncesinden de böyle bir e, derdimi, sıkıntımı böyle anlatayım, böyle bir içimi açayım, öyle bir halim yok ne yazık ki. Hala da o devam ediyor. İş, işin şeyi şu, daha da ketumlaşıyor. Yani aslında kendi kendime bakıyorum, diyorum daha da ketumlaşıyorsun. Yani hiç kimseye hiçbir şey söylemiyorsun. Ondan sonra bu sıkıntılı senin için diyorum ama söyleyemiyoruz, yapamıyoruz. Öyle bir şeye alışmamışız. Hayırlısı, şikayetçi değilim, yok. Bir sıkıntı yok. Bizim derdimiz dert değil ya. Var ya, senin derdin dert midir? Benim derdin yanında diye. O yüzden şükür hamdolsun. Dertsiz bir dünya hayal etmiyoruz. Dertsiz bir hayal hayal etmiyoruz. Öyle sıkıntısız bir dünya hayatı hayal etmiyoruz. Ben en azından etmiyorum. O yüzden dünya dediğiniz, dediğiniz şey acılı, dertli, sıkıntılı, böyle üzerine fazlaca acı, sıkıntı, sos gibi görün onları. Öyle sıkılmış bir dünya hayatı. O yüzden acısız, sıkıntısız, dertsiz bir hayat, hayat değildir. Ee, böyle meşhurdur benim kendimce, kendi tezlerim.
Acısız yemek, acısız hayat, acısız arkadaş, acısız dost, acısız eş tat vermez insana. İnsanın etrafı, ben, bu benim kendi felsefem. Etrafı acılarla, sıkıntılarla yoğrulmuş insanlardan oluşacak. Çünkü e, o bir yol gidiyorsun ama e, evlilik hayatı, ama iş hayatı, ama e, aşk hayatı, <laughs> ama neyin varsa, sevgilin de varsa, aşk hayatı da yaşıyorsan, işin de varsa, ha, bu hayatın bütün perdeleriyle geçerli. Acılı olacak biraz, sıkıntılı olacak, dertli olacak, problemli olacak, iniş çıkışları olacak, yokuşları olacak, dikenleri olacak, taşlıkları olacak, olacak. Yani insan arkadaşını, dostunu, eşini, sevgilisini, arkadaşlarını, yol arkadaşlarını, her şeyini yolda tanır. Sıkıntının içerisinde tanır, hastalığın içerisinde tanır, iflasın içerisinde tanır. Ondan sonra ne bileyim, o yüzden öyle tanır insan onları. Yani bir bakarsın böyle o kimse seninle çok samimi, çok iyi ama bir, sen bir sıkıntıya düştüğünde göremezsin yanında. Ha dersin ki kendince bir sıkıntıda gitti, bir problemde gitti veya da bir öteye git dedin, o öteye git dediğinde çıktı gitti gibi. Veyahut da bir baskı olur, bir sıkıntı olur, bir şey lazım olur o esnada ve o öyle görür. Bırakır gider seni. Mesela ben iflas ettiğimde büyük bir çoğunluk bizim, o bizden para isterse diye çekip gittiydi, yanımdan ayrılmıştı. Ee, yani etrafımızdan ayrılmıştı. Veyahut da ne bileyim işte yirmi sekiz Şubat'ta bırakıp gidenler oldu örneğin. E böyle sıkıntılı zamanlarda, problemli zamanlarda bütün herkes rengini, boyasını, kilosunu, ondan sonra boyunu, posunu, adamlığını, kadınlığını, ciğerini, kanlılığını, kansızlığını, sütü bozukluğunu, sütsüzlüğünü veya sütü temizliğini gösterir. O yüzden e, sıkıntı, dert, gam, kasevet, acı, problem e, hem seni pişirdiği gibi senin etrafını da ya pişirir ya da sağ, pişirerekten sağlamlaştırır ya da onlar bırakırlar giderler. O yüzden ben, ben her zaman benim felsefem odur. Gidene neden gidiyorsun demem. Kendince haklıdır. Mesela işte birisi gelir der ki ya ben bu böyle sıkıntıya gelemem, ben gidiyorum. Allah yolunu açık etsin. Sonra tekrar gelir o mesela, işte ben gelemem. Yok kardeşim, geçti bitti, yok öyle bir şey. Yani bu böyle bir şey. O yüzden e, hepimizin başına gelecek. Veyahut da bazılarının başına gelmiyor, görüyorum ben mesela. Veyahut da izliyorum, ha diyorum ya maşallah Cenab-ı Hak buna da böyle bir hayat vermiş. Ama bizim kardeşlerin büyük bir çoğunluğu Bakın büyük bir çoğunluğu. Yani gamı, sıkıntısı, derdi, problemi, acısı fazla olan arkadaşlar. Biz böyle fukara, garip bir dergahız. Eğer dergah denilecekse topluluğuz, öyle diyelim. Yani ne, bizim hani kendimizce arkadaşlarım böyle bazen zaman zaman sohbet esnasında ya filanca işte hali vakti yerinde bir derdi yoktur diyor. Gülüyorum ben. Çünkü o kimseyi bir tanıyorum ya. Yani normalde bizim şu anda arkadaşlarımın içerisinde topyekün söylüyorum. Dertsiz, gamsız, kedersiz, sıkıntısız hiç kimse yok. Hamdolsun. Böyle biz e, dertlerin, sıkıntıların, gamın, kederin, acının bol olduğu bir topluluğuz. Hamdolsun bundan da ben şikayetçi değilim. Cenab-ı Hak hamdolsun. Kadınlar, erkekler, evliler, bekarlar, işte büyük iş yapanlar, küçük iş yapanlar, memuru, işçisi, bütün hepsi de bir yerde. Hepsi de gamlı, dertli, sıkıntılı, problemli. Ondan sonra bir taraftan kanadı kırık yani biz. Biz böyle kanadı kırıklar, gönlü kırıklar, içi kırıklar, böyle üzüntülüler, sıkıntılılar bir yerde toplanmışız. Kimisi anasından, kimisi babasından, kimi eşinden, kimi dostundan, kimi çocuğundan, kimisi ne bileyim işte herhangi bir yerden. Bir yerden bir kanca ona e, takılmış, bir yerden bir hançer yemiş, bir yerden bir çelme yemiş, bir yerden bir problem yaşamış. O yüzden e, bu şey değil, e, dinlemekten de gocunmam, e, yorulmam. E, Cenab-ı Hakk'a hamdolsun. Allah sağlık, sıhhat, afiyet verdiği müddetçe dinlemeye, arkadaşların dertleriyle dertlenmeye, gamlanmaya, problemlerini çözmekte vesile olmaya, ne bileyim acılarını dindirmekte vesile olmaya devam edeceğiz inşallah. Şükür.